Kadın doğum yapacak. Eşine diyor ki ailenden lütfen kimse gelmesin. Senin yanımda olman yeter. Ben bu süreci böyle geçirmek istiyorum. Bir hafta on gün sonra ailelerimiz gelsin. Ama kayınvalide kesinlikle ben dayanamam. Ben tabii ki gelinim için gideceğim diyor. on beş gün öncesinden kayınvalide, kayınpeder, kayınbirader beraber çıkıp gidiyorlar. Bir şehirden başka bir şehire. Arkadaşlar siz yük almaya mı gidiyorsunuz? Yük olmaya mı gidiyorsunuz? Ne olur buna dikkat edin. Değerli kayınvalide, siz gelin olmadınız mı? Siz bu duyguları yaşamadınız mı? Evet, niyetiniz iyi olabilir ama sonuç ortada ve kırkı çıkıncaya kadar da gitmiyorlar. Bu gelin doğru dürüst odasından dışarı çıkamıyor. Arkadaşlar siz eziyet ettiğinizin farkında değilsiniz. Anne baba bunu düşünemeyebilir. Ama beyefendi lütfen siz bunu düşünün. Eşinizle konuştunuz. Eşiniz böyle bir doğum geçirmek istiyor. Yalnız seninle beraber bu süreci yönetmek istiyor. Annenize babanıza bunu anlatmanız gerekiyor. Anneciğim Allah razı olsun, teşekkür ediyorum, farkındayım ama eşim böyle geçirmek istiyor süreci. Kendi öz annesini bile çağırmamı istemedi deyip anlatabilirsiniz. Yoksa olay eziyete dönüşüyor.